Bahis ve şike iddialarına yönelik İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada tutuklanan Fenerbahçe'nin futbolcusu Mert Hakan Yandaş tutuklanarak Silivri'de bulunan Marmara Cezaevine gönderilmişti. Tutukluluğu devam eden Sarı Lacivertlilerin kaptanı Mert Hakan Yandaş, cezaevinden yazdığı bir mektupla Fenerbahçe camiasına yeni yıl mesajı gönderdi. Yandaş, daha önce yazdığı mektupta en çok dostlarının sessizliğini unutmayacağını söyleyerek sitem etmişti. Fenerbahçe kaptanının yeni mektubu ise daha duygusal ve minnet dolu oldu. Kötü gün dostu olduğunuzu kanıtladınız, işte Yandaş'ın cezaevinden kaleme aldığı o mektup. Sevgili Fenerbahçe ailem ve futbol ailesine, öncelikle herkesin yeni yılını kutlarım. Yeni yıla ailemden uzak girmenin burukluğunu yaşasam da, sizlerin ailenizle birlikte sevgi, huzur ve sağlıkla dolu bir yıl geçirmenizi yürekten diliyorum. Geçtiğimiz günlerde göndermiş olduğum mektubumdan sonra destekleriniz ve güzel geri dönüşlerinizin bana ulaştığını, benim arkamda durup sahipsiz bırakmadığınızı bilmenin bana büyük güç verdiğini bilmenizi isterim. Kötü gün dostu olduğunu yıllarca herkese kanıtlamış şanlı taraftarımız, iyi ki varsınız. Camianın başını öne eğecek bir şeyin parçası olmadım. Fenerbahçe formasını üzerimde taşıdığım süre boyunca her mücadelede en önde olup, kulübüm için elimden geleni yaptım. Bazen iyi bazen de kötü olduğum süreçler oldu. Ama ne kendim ne de siz büyük Fenerbahçe camiasının başını öne eğecek bir şeyin parçası olmadım, olmayacağım da. Siz büyük Fenerbahçe taraftarına hayatımın belki en zor günlerinde yanımda olduğunuz için sonsuz teşekkür ederim. Destekleriniz beni burada dimdik ayakta tutuyor. Her zaman olduğu gibi herkesin de bildiği üzere Fenerbahçe camiası, kötü gün dostudur, çünkü bu camianın gerçek sahibi her zaman taraftarıdır. RAKİPKEN birbirimiz için her şeyi yapabilecek duruma geldik. Hayat bana burada da birlikteliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Dışarıda rakip olduğumuz kardeşlerimle kader birliği yapıp bir kuru ekmek ve aynı şişeden suyu paylaştık. Bu kardeşlerimden biri olan Metehan ile üç koca bitmek bilmeyen gün boyunca korkunç bilinmezlik ortamını yaşadık. Yunus'um, Apom, Orkun'um ve 18 ila 20 yaşlarında gencecik tertemiz kardeşlerim. Biz kendimizi sadece rakip görürken birbirimize belki kızarken, gördük ki hayat bizi birbirimiz için her şeyi yapabilecek duruma getirdi.
Şimdi kader birliğimizle bu zor günleri sarılarak, yaralarımızı sararak geçiyoruz ve buradan çok daha güçlü çıkacağız çünkü hepimizin vicdanı çok rahat ve başı dik. Bugüne kadar kırdığım, kızdığım herkes hakkını helal etsin, buradaki kardeşlerim bana, bizler de size emanetiz. Tırnak işareti.